Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de küçük lavaş ekmekler yapacağız. Öncelikle bir paket toz kuru mayamız var. 200 milim de suyumuz var. Bir tatlı kaşığı şeker ilave ediyoruz. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra 3 su bardağı unumuz var. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Bu arada Eda yanımda bana yardım ediyor. Şöyle hamurumuzu güzel yoğuralım. Hamurumuzu yoğurup mayalamaya bırakacağız. Yumuşak bir hamur olacak. Tavada yapacağım. Hamurumuzu güzel toparladım. O arada ben açıyorum diye kapamışım videomu. Bir yemek kaşığı da sıvı yağ ekledim hamurumuza. Hamurumuzu güzel yoğurduktan sonra artık yumuşak bir hamur. Mayalanması için hamurumuzu üzerine kapatıp mayalanmaya bırakıyoruz. Hamurumuz dinlendi. Bir saat dinlendirdik. Şimdi tezgahımıza alıp bezeler yapacağız hamurumuzla. Şöyle biraz un serpelim. Yumuşak bir hamur olduğu için hafif ele yapışıyor. Şöyle yapışmaması için un serpelim. Bu şekilde bezelere ayarlayalım. Şöyle 7 tane bezem oldu. Bunları uzunlamasına açıyoruz.
İnce yapmayacağız. Bu boyda yapmamız yeterlidir. Bu şekilde yapıp kenara alalım. Bu şekilde hazırladık hepsini. Şimdi ocağımızın altını yakıyoruz. Tavamıza şöyle lavaşlarımızı alalım. Pişmeye bırakalım. Şimdi şöyle bir çevirelim. Pişenleri aldık. Tekrardan yeni lavaşlarımızı pişirmek için koyuyoruz.
Kabarmaya da başladılar. Tekrar pişen lavaşlarımızı alıp yenisini koyacağım. Şöyle lavaşlarımızı hazırladık. Gayet de güzel, yumuşacık oldular arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Şöyle içleri de boş boş oldu. Gayet lezzetli ve güzel bir tarif. Ama bu tariften fazla çıkmıyor. Eğer sizler yapmak isterseniz iki katına tarifi çıkarabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.